Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün bir şey yapacağız da ne yapacağız?
Üç boyutlu resimlerin içinde neler olduğunu görmeye çalışacağız ya.
Evet, göz testi yapıyoruz. Göz testi. 3 boyutlu resimlerde ne var ona bakacağız.
Nurettin içine girdim.
Biraz sonra başladığımız zaman ekranda göreceksiniz.
Hala ben bu üç boyutlu resimlere
Süheyla'cığım başlar mısın?
Ver.
nasıl bakılıyor bilmiyorum arkadaş.
Öyle değil bak, getir.
Arkadaşlarımız da görsün NURETTİN.
Ya.
NURETTİN, şöyle düşün. Hani gözün dalar ya, gözün dalar ya.
Oldu.
<laughs> Şaştı.
Daldım.
Gözün daldığı zaman bakışınla aynı bakacaksın. Orada ne olduğunu görmek için.
Fil var ama bu da tavşana benziyor.
Sallıyor.
Tavsiye.
Hayır.
Orada öyle bir şey yok orada.
Ya at ya tavşan, bir de yanında fil var.
Yok öyle bir şey orada.
Var orada öyle bir şey.
Tamam, ben test ederim.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyor?
Dur dur, dikkatimi dağıtıyorsun.
Size nasıl güveneceğim?
Ben
Siz nereden biliyorsunuz?
Bu mesafeden mi bakıyoruz?
görüyorum çünkü.
Evet. İstediğin mesafeden bakabilirsin.
Murat, daldığın gibi bakacaksın. Sonra kendini rahat bırakacaksın. Orada ne olduğunu göreceksin.
Bizi kandırıyorsunuz, hiçbir şey yok.
Hayır ya.
Kesinlikle onlar dolu resimler oğlum.
Evet.
İnternette bak, yap bu resimler zaten. Ne olduğunu görmeniz lazım. Murat bak artık.
İki tane tavşan çifte telli oynuyor.
<laughs> Oğlum.
Göremiyor mu?
<laughs> Abime ver.
Yok.
Süheyla ne var resimde?
Fil, bir de ya at ya tavşan var.
Ciddi göremedim ya. Fil ve tavşan.
Karşısında değil mi? Evet, hatırladım o resmi. Evet, at olabilir o.
Sende var mı?
<laughs>
NURETTİN.
Yok.
Ver.
Sende de yok yani.
Tamam, ikinci resme geç.
Ciddiyim, bende de yok. Ha, bu ne?
Dur. Önce ben.
Dur ben bulacağım. Habeş maymunları var bunda.
Dalga geçme NURETTİN.
Ya dur ya.
Süheyla baksın görsün, analiz edelim.
Anlamadım, çok tuhaf
Bunu öğrenmem lazım benim ya.
Benim
ya.
Ben bakıyorum.
Anlamadım, çok büyük bir şey.
de diyorum, bence de yani çok büyük şeyler kaçırıyorsunuz.
Yan bakma, dik o foto.
Çok
Dik o, aynen.
Ciddi mi?
güzel bir şey bunlar. NURETTİN düzgün bakman lazım. O şekilde göremezsin.
Anlamadım, çok saçma bir şey var.
NURETTİN kafasının içine sokmaya çalışıyor.
Seçemedin mi?
Hayır, böyle çok büyük geniş ya, o yüzden belli değil şekli, anlamadım.
Bak, ben bakabilir miyim?
Bana verin, ben test edeyim.
Yok.
Niye test ediyorsun Allah Allah?
Habeş maymunu var orada.
Görebildiğim için söylüyorum.
Hı-hı.
Arkadaşlar sizler de görebiliyor musunuz? Bu videonun yorumları açık olacak arkadaşlar. Gördüğünüzü yazın lütfen.
Ben niye göremiyorum?
Biraz bana çevir.
Şu telefonu alayım, bakayım ne var. Çok merak ettim arkadaşlar, ben buradan göremiyorum.
Uzat orada bende ne?
Telefon uzatır mısınız bana?
Verin uzatayım.
Ya Allah Allah, Allah Allah ya.
Ne olduğunu görüp vereceğim.
Ben anlamadım, böyle büyük bir şey var.
Zaten dikkatimi toplamam zaman alıyor.
Yapma, kenara gidiyor.
Nasıl bakıyor ben?
Ya ne var?
Dur bakayım, gözlere bakayım.
Büyük bir şey var, anlamadım ben. Ne var?
Yok.
Ananız çok kötü bakıyor.
Toplayamıyorum şu an.
Değil mi? Evet, kocaman bir şey var.
Sallıyor. Çünkü sallıyor.
<laughs> Hayır ya.
Yok. Habeş maymunları var.
Hayır.
Habeş maymunu ne ya?
Ortada bir tane delik gibi bir şey var, kenarlara yaygın değil mi?
Aa, evet gördüm.
Ne var?
Ama belirli bir şey yok bunda.
Evet, değişik değişik bir şey var.
Bu bir dize.
Ne var?
Değiştirelim o zaman.
Dize var burada, dize.
O ne?
Kiraza benzer dize var burada. Seçemedim yani, başka bir şey görünmüyor.
Wow. Tamam.
Dizeler var.
Anladın mı? Hayır, geçelim.
Önde sıra halinde.
Sıradaki resme geçelim.
Dur. Dur dur.
Telefona böyle bakıyor, şöyle bakıyor, resim var diyor. Maymun var işte.
<laughs>
Bana göre Habeş maymun.
Ya bir dakika dur, bir dakika dur.
Murat uzatma, daha kolay bir resim aç.
Ya görecektim.
Köremeyecekti.
Allah Allah.
Dur.
Bakacağım
Onu açsana.
Bu
bunlara özellikle.
Onu açtım.
hangisi?
Nasıl bakıldığını
Evet.
Şu.
bulabilsem, öğrenebilsem. Aa,
Aha buğday tarlası var.
<laughs>
Vallahi buğday tarlası var.
doğru, buğday tarlası var da içinde ne var?
Süheyla ne var?
Görmüyorum ki elinde.
Habeş maymun.
<laughs> Ya.
Habeş maymununa taşlı kafa.
NURETTİN ver Süheyla'ya, hiç bakmaya çaba göstermiyorsun. Söylesin bize.
Evet.
Siz de onu bulmaya çalışın.
Çok zor bazıları.
Dur bir saniye baksın abim de. Ve çok yakından bakıyorsun.
O kadar evet dibine girerse göremez ki.
Aynen öyle. Geriden rahat bir şekilde bakman gerekiyor.
Habeş maymunu. Yok, bende yok. Buğday tarlası bırak.
Çok büyük şeyler kaçırıyorsunuz. Sadece onu söyleyeyim size.
Ya ona eminim de öğrenmem lazım bunu üç boyutluya nasıl bakacağımızı.
Şöyle bir şey var ortada yuvarlak var şu tarafa çıkıyor.
Tamam maymun.
Ne?
Ne alaka?
Ben bakabilir miyim?
Süheyla şey mi? Doğru tiki mi?
Ya Saate benziyor ama saat de değil.
Hayır.
Öyle bir şey yani düz çizgi gibi şöyle.
Hı hı.
Bir dakika içine girmiş anlamadım.
Evet.
Bulamadım. Ben bakayım mı?
Arkadaşlar siz de bakın bu arada ne
Bir de ben bakayım.
Al bak ay.
gördüğünüzü yazın resimlere.
Ne yazdın? Habeş maymun.
NURETTİN, Süheyla'nın açtığı siteyi kendi telefonundan açıp oradan bakmaya şey olabilir.
Öğrenebilirsin yani.
Öğrenebilirsin. Süheyla'nın açtığı resmin aynısını açıp oradan bakabilirsin.
3D değil. 3 boyutlu. Ha tamam.
Arkadaşlar gerçekten güzel bir şey.
Bunları biliyorsun madem niye yapamıyorsun?
Yani göz testiniz, gözünüzün kuvvetlenmesi için. Murat hala göremedin mi?
Hayatım bir şeyler görüyorum da böyle.
Ne görüyorsun söyle.
İşte ne gibi bir şey tarif et bana.
Gördüğün zaman açık açık görüyorsun onu. Söyle.
Tarif et elinle.
Habeş maymunu deme lütfen.
<laughs>
<laughs>
Habeş maymunu değil de üç boyutlu fotoğraflar gibi böyle.
Bakayım şuna. Tekrar alıyorum.
Ya niye alıyorsun ya?
Ben buna bakabilir miyim?
Analiz etmek için.
Analiz etmek için sapık ya.
Çünkü çok rahat gördüğümü biliyorsunuz.
Bana çevir tamamen getir.
Da kafalar var.
Şimdi.
Dur bir elini çek.
1, 2.
Telefon ekranı çok küçük olduğu için.
Bir kafa var iki tarafından kocaman kulaklar çıkıyor.
Bulabildin mi?
Hadi bakayım.
Evet.
Ne var?
Oğlum buraya bir kafa dedim. 2, 4,
Bildiğimiz odun bu
Hayır
5 göz var.
Süheyla.
kocaman bir kafa. Ha?
Odun bu.
Odun mu?
Kütük.
Küçükmüş.
Şey iki tane böyle kol var ortada bir şey var.
Evet.
Evet işte.
Süheyla görmüş ama bak çözememiş.
Ağaç kütüğü.
Başkasını aç bakalım ama ben bunu çözeceğim ya. Bu ne?
Siz çözene kadar ben Habeş.
Ama bunlar çok zor. Ben ne açıyorum ya?
Yani telefonda anca bu kadar görebiliyorum arkadaşlar.
Dur bir kolay bir şeyler varsa.
Bilgisayar ekranından daha net göreceğinize inanıyorum. Çünkü büyük ekranda çok rahat görünüyor.
Futbolcular var.
Yanlış şeyler de yapmayalım.
Dur be. Kolayı bulabilirsem çünkü çok karmaşık.
Cevaplar. Kolay resimleri aç Süheyla.
İşte arıyorum.
Bulamıyoruz. Hepsi karma karışık.
NURETTİN görebildiğim bir resim.
Habeş maymunu.
Ben niye getirmedim ki
<laughs> Geçelim şu
Yok yok.
telefonu?
Habeş maymun.
Bu içeri doğru küçülüyor. Üzüme benziyor. Al.
Bak burayı sana öyle söylerim.
Üzüm mü?
Yalansa söyle.
Çek elini.
Hayır, MM şekerleri var.
İçinde em şekerlerinin o karakteri var ya, o var. El açmış bir şekilde.
Evet, gördün mü oğlum?
Hayır.
E nasıl söyledin o zaman? Kopya çekti bir yerin.
Hayır.
Resimde meme şekerleri var direkt.
Evet. <laughs> Ama içinde böyle kocaman büyük onun simgesi var.
<laughs> Lütfen bakabilir miyim NURETTİN ona?
Ne gördün?
Ona bakabilir miyim?
Bunda bir tane kalp görüyorum, içi boşluk. Aa çok güzel. Gördüm, dur. Hiç dokunma bana.
Başarıyor.
İnan var ya, bunda bir kalp var. İçe doğru derin böyle çok güzeldi.
Evet, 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 evet.
Bir de ben bakayım mı?
Oo gördüm.
Sonunda.
Sonunda ama nasıl baktın? Bunu çözmem lazım benim ya. Bir kalp böyle içeri doğru gidiyor NURETTİN, çok güzel.
Hayır, hareket ettirmeyeceksin.
Sabit bakman gerekiyor.
Odaklanman gerekiyor.
Sabit.
NURETTİN bu üç boyutlu bir resim değil.
Üç boyutlu resim.
Normal MM'ler var bunda.
Aa, üç boyutlu.
Yok.
Ben gördüm. İçinde böyle MMA şeyi var.
Bunu ben de gördüm.
Küçük dize var da yok yani, göremiyor.
El açmış şeyi var. Hayır var.
Bunu gördüm yalnız. Doğru.
Nasıl biliyor musun? İçinde yuvarlak bir var. Hani o MM şekerlerin başındaki karakter var ya, o var, ellerini
Baksana.
Evin körü ben miyim ya?
açmış. Sen göremedin.
Ha evet, tamam, doğru, kesinlikle.
Evet.
Aa, bu var ya çok
Büyük büyük
Tamam ver
güzel bir kalp
bir
yenisini açıyoruz.
ha.
tane MMM şeker var.
Çok güzel bir kalp bu.
Gülen yüz gibi NURETTİN, çok güzel.
Tamam hadi açıyorum yenisini.
Gerçekten öyleymiş.
Aa,
At, at.
Pardon, özür dilerim.
gerçekten dediğin gibi çok şey kaçırıyormuşuz yani.
Evin körü ben miyim ya?
NURETTİN, sadece bir tane yuvarlak emoji gibi
Iy, iğrenç.
Ne yere?
şeker var. Ayakta duran ayakları var.
Değiştirdim de. Ben onu da göremedim.
<laughs> Sana doğru gelen bir ok var. Ok gibi bir şey böyle sana doğru uzanıyor. Getir bana. Yan tutunca gözükmüyor.
Sal beni.
Şurada bir yumru var değil mi?
Ya sana doğru gelen ucu uç böyle bir şey var.
Evet.
Arkadaşlar siz de görüyor musunuz? Şu an Murat abiniz bakıyor. Siz de görüyorsunuz orada.
Bana da gözükmüyor.
Ciddiyim var ya.
Öyle göremem sen.
Murat ne görüyorsun?
Şuraya kadar geliyor, şuraya kadar.
Onu aç bak mesela. Hı hı.
Gördün mü en sonunda?
Gördüm.
Söyle baban,
Aha.
Söyle.
Doğru
söyle baban
Söyle.
gördüm.
Ok değil de şuraya kadar bir çıkıntı kaya var sanki
sonunda
Evet, evet, evet.
böyle değil mi?
Murat abiniz gördü sonunda. Bence siz de
Değiştiriyoruz.
Çok güzel.
görebileceksiniz.
Değiştir değiştir. Zevkli.
Sıradaki resim NURETTİN.
NURETTİN hala görmeye çalışıyor.
Nurettin'e göster o oku. Belki o görecektir onu, babanın gördü.
Yok, göreceği bir şey değil.
Sen nasıl gördün o zaman?
Bunda ne var?
NURETTİN?
Tarif et bana ne olur.
NURETTİN şu an bir resme odaklandı.
Bana ver.
Acı biber var içinde kırmızı.
Söyle.
Bunu görmedim.
Bildim.
Çok saçma, anlaşılmıyor. Füze gibi bir şey var herhalde.
Hadi bak. La git.
Ya da yunus.
Git. Ben bakacağım.
Anlaşılmıyor. Ne var onda?
Dur.
<laughs>
Yeni oluşmaya başladı. Oo, muhteşem.
Sen onda bir şey gör yeter. Ne olduğunu anlamana gerek yok.
Evet, kesinlikle NURETTİN gör bir şey.
Süheyla.
Ne var?
Bunda şöyle şöyle göz gibi şöyle bir şey var, tamam mı? İçeriye doğru gidiyor. Yalnız ne olduğunu çözemiyorum. Bitti.
Onu görseydin ne olduğunu çözerdin Murat.
Gitti ne ya? Elini değdir işte.
He?
Ne o?
Onu görmüş olsaydın ne olduğunu çözerdin. Demek ki göremiyorsun.
Baklava dilimleri var.
Baklava tepsisi var burada.
Sen daha kötü durumdasın ya.
Yok yok.
<laughs> Değiştir onu, o zor. Onu ben de anlamadım. Kolay bir şey aç. Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar öyle bir adapte oldular ki görmeye uğraşıyorlar şu an. Eminim hepiniz, çoğunluğunuz görüyorsunuzdur.
Ya bu öyle bir şey ki çok güzel ama ne olduğunu bak bak çiziyorum bak şöyle.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Tamam mı? Şuradan şöyle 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 ve şöyle bir çizgisi var.
Gemi var orada.
Gemi mi?
Gemi mi Murat?
<laughs> Yelkenleri onlarda.
Öyle mi? Ama gördüm de net
Oo.
Ne gördün?
görememişim demek ki.
Hanım ablalarımız var burada.
Nasıl?
1, 2, 3, 4, 5 tane dans eden hanım ablalar var.
Ciddi mi?
Top bildim.
Bakabilir miyim?
Hayır. İçinde kulaklı kedi gibi bir şey var.
Bakabilir miyim?
NURETTİN, şimdi bir şey soracağım. Oğlum sen nasıl bir açıdan bakıyorsun da farklı
Dur, çok yanlış yer.
Yok bende o yetenek yok.
resim?
Yüklenmemiş. Göremiyorum ben lan. Bir bakacağım.
Ya bir dur açayım.
Hayır.
Allah Allah.
Bunda ne olabilir?
Bakayım. Önce ben bakayım, sonra sen tahmin etmeye çalış, doğru mu değil.
Evet, SÜHEYLA çok net görüyor. Bunda kedi var, şurada da eli var.
Haklı. Bu sefer haklı. Orada bir çıkıntısı var.
Gördü, gördü. Murat abiniz gördü.
Helal!
Sonunda gördü.
Birkaç defadır görüyorum ya. Aa, teneffüs ederim bak.
Aha.
Aldı elimden ya. O ne?
Bilmiyorum.
Bana doğru bir ortaya getir. Göremem öyle.
Buradan göremiyorum. Buradan ben de göremiyorum zaten.
Evet arkadaşlar.
Bunda belli bir şekil yok.
Söyleme, ben de bakayım.
Bulamazsın ki.
Bu ne?
Çok kötü durumda.
Evet maalesef.
Aa, buldum.
Ne var?
Evet söyle.
Dur söylüyorum. Şöyle bir yuvarlak var, tamam mı? Böyle derinlemesine böyle.
Yuvarlak değil.
Dur bak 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 dur. Yuvarlak dediğim tam yuvarlak değil.
Ya kenara çıkıyor ama bir nevi doğru.
Ha bak şu göbekten bak güzel kızım, şu göbekten başı şöyle genişliyor.
Kafam ağrıdı ya. Yok ya yok ben
Tamam mı? Ama ne olduğu belli değil.
Arkadaşlar sakin, relax.
Buldum yani, ben görmeye başladım.
Oğlum sakin. Bence bu evde olduğumuz günlerde sizler
Bunda ne var?
Bakayım.
de evinde internet olan arkadaşlar, illaki bizi izleyenler, bu şekilde eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz.
Denizaltı.
Bakayım.
Denizaltı.
Evde kalın lütfen, dışarıya çıkmayın.
Hayır, göremiyorum.
Her dışarıya çıkışta daha çok risk
Söyle.
Hayır.
artıyor. Ey!
Ne var? Dur, dur.
Dur. Hayır, bu içine derinlemesine gidiyor.
Bizimkiler kendilerini öyle kaptırdı ki beni duymuyorlar.
İki tane göz gibi bir şey var. Şurada burun gibi bir şey var bak. Bir şurada burun gibi bir şey.
Ben kaptıramadım.
İçeride göz var.
Ben göremiyorum.
Orada kuru kafa var.
Ben bitmişim.
Farkındayız.
Kuru kafa mıymış bu?
Evet, kuru kafaymış.
Ben de bu yetenek yok ama
Tamam, SÜHEYLA sana öğretecek.
şuradan ne çıkabilir ki?
Baban çok uğraştı. Bu gece
Ne var burada?
Ver, ben bakacağım, ben bakacağım.
öğrenecek baban.
Burada bir şey yok. Bunlar sadece senin içine gömen şekiller.
Ben dedim, ben biliyorum.
Evet arkadaşlar. Size de tavsiye ediyoruz.
Denerim.
Görüşmek üzere. Evde kalın.
Göz buldum. Göz buldum.
Evet doğru.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.